Yavaş koşuşturmayın.
Hadi ya, okula gideceksin ya dursa.
Oğlum seni neşeli yapmışlar. Çok güzel bir şey değil mi Aylin ablası?
Çok güzel, çok güzel. Gel hadi gel giyinelim.
Kandırmayın beni, cüce mice olmam ben.
Hadi gel.
Gel, gel, gel buraya.
Aa, istemiyorum. Cüce olmam ben ya.
Okula gideceksin ya dursa.
Merhaba anne. Aa, oğlum ne işin var senin bu saatte evde?
Gönderemedik okula. Yıktı ortalığı.
Gitmem ben okula. Beni cüce yaptılar ya.
Olur mu öyle şey oğlum?
Bana ne, ben prens olacağım. Yoksa gitmem, cüce olmam ben.
Bak oğlum bir tane prens varmış, onu da seçmişler işte. Herkese bir prenslik verecek halleri yok ya.
O zaman cumhuriyet kursunlar. Prens prens de olmasın, tamam mı?
Hay Allah'ım, ne yapacağız biz bununla?
Çocuk işte, sen üzülme. Şey deyiversene bana. Görüverdim mi Selma'yı?
Gördüm anne, gördüm. Durumu fena. Dur.
Merhaba anne. Zehra'yı almaya geldim.
Hakan. Oğlum. Ya, ne olur bir orta yol bulsak. Ha? Bir çare bulsak.
Anne bunun orta yolu falan yok. Zaten şirket biletleri ayarlamış. Yarın Zehra ile birlikte Almanya'ya gidiyorum. Artık bu işte bitsin yani. Daha fazla uzamasın.
Zehra'yı götürme. Annesinden ayrı kalırsa çok ağlar. Ben biliyorum. Ben de annemden ayrı kalmıştım. Bir kere ben de o zaman çok ağlamıştım. Götürme Zehra'yı.
Üzgünüm Osman ama Zehra benimle gelecek.
Osman. Hadi biz odamıza gidelim. Osman hadi. Hakan geldi.
Duydum.
Her şey hazır.
Hazır.
Sen giydir o zaman Zehra'yı.
Götürme.
Benim durumu zorlaştırma.
Hakan. Zehra'nın eşyaları.
At anne aşağıya.
Gel hadi Hakan, gel.
Anne at lütfen ne olursun.
Hakan gel.
Anne gelemem, atar mısın hadi.
Bebeklerin sözcükleri yoktur. Neler hissettiklerini söyleyemezler. Sözcükleri olacak kadar büyüdükleri zaman da yaşadıklarını unutmuş olurlar. Unutulan yaşantılar bazen bir iç sıkıntısı, bazen bir huzursuzluk, bazen lüzumsuz bir sevinç ya da sebepsiz bir telaş kılığında çıkar ortaya. O zaman sözcükler yetersiz kalır işte. Anlamlar sığlaşır. İşte o zaman şair olur insan. Eski sözcüklere yeni anlamlar yazar. Bunlar neden olur bilir misiniz? Çaresizlikten ve hayata mecburiyetten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.